Evet, AK Parti Balıkesir İl Başkanlığı bugün de HAVRAN'da, Koca Seyit'in torunlarının memleketinde Ramazan programımıza bugün saat yaklaşık 4-4.30 civarında başladık. Ve günün bu saatinde hala devam ediyoruz. Muhtemelen sahura kadar da devam edeceğiz. Bugün biz büyük bir aileyiz demiştik. Bu büyük ailenin geniş katılımlı toplantısını görüyorsunuz. Namaz çıkışında burada insanlarımızla, Havranlı hemşehrilerimizle bir aradayız. Küçüğünden büyüğüne, yaşlısından gencine hep beraber namazımızı eda ettik. Çıkışta da belediye başkanımızın tatlı ikramıyla ağzımızı tatlandırmış olduk. Biz tabii bu işe gönlümüzü verdik. Hem gönlümüzü verdik hem de gönüller almaya geldik. Havran bunun için bir durak bugün. Yarın inşallah Gönen'de olacağız nasip olursa. Çok güzel bir program. Rabbim inşallah kazasız belasız tamamlamayı nasip etsin diye dua ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.